Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kuyruklu yıldızların nasıl oluştuğu ve neden görüldükleri hakkında bilgi vereceğim. Kuyruklu yıldızlar, uzayda dolaşan buz ve tozdan oluşan bir çekirdek ile bu çekirdeği çevreleyen gaz ve toz kuyruklarından oluşur. Güneş sistemindeki kuyruklu yıldızlar, Güneşin çevresindeki yörüngelerinde dolaşırken, Güneşin ısısı çekirdekteki buzları buharlaştırır ve gazlar kuyruklu yıldızın çevresindeki atmosfere yayılır. Bu atmosfer, Güneşten gelen rüzgarlar ve ışınlar tarafından etkilendiği için kuyruklu yıldızın kuyruğu. Kuyruklu yıldızlar, insanlık tarihinin büyük bir kısmında gözlemlenmiştir. Antik insanlar tarafından gözlemlenip kaydedilmişlerdir ve o zamanlar doğaüstü olaylarla ilişkilendirilmişlerdir. Ancak, bugün kuyruklu yıldızların gerçek nedenleri ve özellikleri hakkında çok daha fazla bilgi sahibiyiz. Kısacası, kuyruklu yıldızlar uzaydaki buz ve tozdan oluşan ilginç gök cisimleridir. Evrenin oluşumuna dair ipuçları verirler ve gökyüzünde harika bir manzara oluştururlar. Umarım bu videodan kuyruklu yıldızlar hakkında daha fazla şey öğrenmişsinizdir.